Merhaba, ben Murat BİLGİÇ. iki bin dokuz yılında Gaziantep Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu Antrenörlük Eğitim Bölümünü kazandım. iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim döneminde Erasmus programı ile Polonya Opole, Opole Teknoloji Üniversitesi bölümünde okudum. iki bin on üç yılında Gaziantep Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nun bölüm birincisi olarak bitirdim. iki bin on dört yılında Gaziantep Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü Beden Eğitimi ve Spor Anabilim Dalı'nda yüksek lisans programını kazandım. iki bin on sekiz yılında Batman Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu bölümüne öğretim görevlisi olarak başladım. iki bin yirmi bir yılında doktor öğretim üyesi kadrosunu aldım. iki bin yirmi yılından itibaren Spor Bilimleri Fakültesi'nde dekan yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Evli ve üç çocuk babası olarak hayatıma devam etmekteyim. Gaziantep Üniversitesi'nin vermiş olduğu değerlerle birlikte hem üniversitemi hem de kendimi en iyi şekilde temsil etmeye çalışmaktayım. İyi günler, teşekkür ederim.